Kanalımıza abone olup videoyu beğenip bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Kripto para piyasaları heyecan dolu bir döneme doğru ilerliyor ve Bitcoin tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşma yolunda güçlü adımlar atıyor. Bitcoin'in tarihi zirveyi test etmesi, kripto para topluluğunu ve yatırımcıları büyük bir heyecanla dolduruyor. Eğer Bitcoin önceki zirvesini geçerse, bu olay sadece bir fiyat artışından çok daha fazlasını ifade edebilir. Tarihi zirve, Bitcoin'in yeni bir döneme girmesine işaret edebilir. Bu durum, piyasada büyük bir güven artışı yaratabilir ve kripto para birimlerine olan genel ilgiyi artırabilir. Yatırımcılar, Bitcoin'in tarihi zirveyi aşmasıyla birlikte kripto para birimlerine olan güvenlerini artırabilir ve piyasaya daha fazla sermaye girişi sağlayabilirler. Bununla birlikte Bitcoin'in tarihi zirveye ulaşması piyasada yüksek volatiliteye de yol açabilir. Fiyatlardaki hızlı değişimler ve ani dalgalanmalar kripto para piyasasının doğasının bir parçasıdır. Bu durumda yatırımcıların dikkatli olmaları ve sağlam bir risk yönetimi stratejisi izlemeleri önemlidir. Tarihi zirve, kripto para birimlerinin küresel finansal sistemdeki yerini daha da sağlamlaştırabilir. Kurumsal yatırımcıların ve şirketlerin Bitcoin'e olan ilgisi artabilir. Bu durum, kripto para birimlerinin geniş çapta benimsenmesine ve gelecekte daha fazla kullanım alanına sahip olmalarına olanak tanıyabilir. Ancak her yatırım kararı özenle düşünülmeli ve kendi risk toleransınıza uygun şekilde hareket etmelisiniz. Kripto para birimlerinin fiyatları hızla değişebilir ve yatırımlarınızın değeri aniden düşebilir. Bu nedenle piyasayı ve yatırımınızı dikkatle takip etmek, bilgi sahibi olmak ve gerektiğinde profesyonel tavsiye almak önemlidir. Bitcoin'in tarihi zirveye ulaşması, kripto para piyasasında heyecan verici bir dönemi işaret ediyor olabilir. Ancak her yatırım gibi bu durum da dikkatli bir şekilde değerlendirilmeli ve doğru stratejiyle ele alınmalıdır.